Kıyafetleriyle katılır.
Oyun oynamak, oyun çıkarmak eğlencenin bir aracıdır. Vakit geçirmeye yarayan, belli kuralları olan eğlence şeklinde tanımlanabilecek oyun kelimesi, Türkçenin en eski yazılı kaynaklarından itibaren metinlerde yer alır. Günümüzde bu kelime Türk dünyasında aynı şekilde kullanılır. At, tarihte çok önemli roller oynadı. Oyunlarda da atlı oyunlar en dikkat çekiciler arasındadır. Dini ve milli bayramlarda insanların toplandıkları her fırsatta at yarışları yapıldı. Hala Orta Asya'da ve Anadolu'da en sevilen eğlenceler arasında atlı yarışlar da vardır. Orta Asya'da günümüze kalan atlı oyunlardan biri Gökbörü oyunudur. Günümüze ulaşan bir başka tarihi atlı oyun da Cirit'tir. Cirit ve Gökbörü, bütün Türk ülkelerinde sevilerek yapılan atlı eğlenceliklerdir. Geçmişte büyük bir kısmı mevsimlik hayat süren Türkler için yayla hayatı tarihten günümüze önemini korudu. Bu günler bolluk, bereket ve aynı zamanda kutlama günleridir. Yayla zamanında panayırlar ve yayla şenlikleri düzenlenir. Şenliklerde ok atma ve at binme yarışları, at üstünde gösteriler, güreşler, bilek güreşleri, aşık, koz oyunları, çelik çomak, ip atlama, halat çekme, salıncağa binme en eski eğlence araçlarıdır. Güreş, atlı sporlardan sonra Türklerin yaşayışlarının her safhasında görülebilen bir spordur. İzleyenlerin de güreşenlere değişik taktikler vererek katıldığı heyecanlı ve eğlenceli bir spor oyunudur güreş. Şenliğe kadın erkek herkes coşkuyla katılıyor. Kırgızistan yayla şenliklerinde büyük küçük herkes eğlencenin hakkını veriyor.
Türkiye'deki Yağ satarım bal satarım adıyla daha çok küçüklerin oynadığı bu oyunu Kırgızistan'da Cooluk Taşlamay adıyla büyükler de oynuyor.
İşte bütün bunlar hem göçebe hayata dayanmış olan, yani at üzerindeki bir hayatı yansıtıyor. Diğer taraftan işte sözlü kültürün bir yansıması oluyor. İşte bütün bunlar oradaki halkların aslında aynı halk olduğu ve kültürlerinin aynı olduğu, yani bütün bunların yani beraber olduğunu göstermektedir.
Aşık oyunu kökü çok eskilere dayanan bir oyundur ve aynı adla Türk dünyasının birçok yerinde oynanır. Bir aşık vasıtasıyla bir çizgiye sıralanan diğer aşıkları vurarak itmeye dayanan bu oyun, bazı ülkelerde hala en sevilen oyunlar arasındadır. Aşık gibi eski ve yaygın diğer oyunlar ip atlama ve halat çekme yarışıdır. Kazakistan'da Arkan Tardu adıyla oynanan halat çekme yarışında oyuncular iki takıma ayrılırlar ve takımlardan biri halatın bir ucuna, diğeri de öteki ucuna geçer. Halatı çekip orta çizgiden diğer takımı geçirmeye çalışırlar. Kim geçirirse o kazanır.